Karlı bir Patnos sabahından herkese günaydın. İlginç bir yer burası. <laughs> Çocukken de ilginçti, hala ilginç. Burası daha da ilginç işmeye başladı. Şu an dana bacağının kar, üstüne kar yağarken. Mükemmel bir aktivite ya. İnsanlar durmuş benimle beraber, ben dahil. <laughs> İş makinesi izliyoruz böyle kar temizlemeyi. Geliyor birkaç dakika duran var. Yarım saattir falan burada olduğuna inandığım insanlar var. Her yerde mutlaka insanlar izliyor.
Biraz bizi çek.
Çekim abi. <laughs> Tamam. Söylemek istediğiniz bir şey var mı abi?
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz abi. Bu, bu kardeş açıyorsunuz. Sağ ol abi. Serçava. Sağ ol abi, Allah razı olsun. Ve sonunda çıkışa kadar gelebildim. Yaklaşık yedi sekiz kilometre çıkışındayım Patnos'un. Yaklaşık elli altmış kilometre yolum var Adilcevaz'a. Önümde <laughs> hiçbir şey yok. Herkes diyor ki kurt mevsimi geldi. Haberin olsun, dikkatli ol diye. Arkadaşlar şimdi sağ olsun abiler beni aldı. Abiler de şansa Adana'ya gidiyormuş. Ama beraber gitmeyeceğiz. Abi demek istediğim şey var mı?
Tüm Türkiye selam olsun.
<laughs> Sen abi bir şey der misin?
Aynı şekilde bizim bir sadece dualarını eksik etmesinler, yollardayız gördüğün gibi.
Abi Allah yardımcı olsun. Bakın arkadaşlar, görüş açısı gerçekten yok yani. Şimdi geldim Adilcevaz'a. Böyle de bir soğuk yok ha. Çenemi tutamıyorum lan. Oğlum bu nasıl soğuk lan? Vah, şuranın güzelliğine. Bu kadar güzel. Elimi daha fazla normal tutamıyorum. Ben böyle bir soğuk görmedim. Böyle bir rüzgar. Böyle ellerim falan hissetmiyorum. Parmak uçlarımda yemin billah olsun. Şey gitti ya. Hissiyat gitti. Sen bu ne kadar soğuk öyle memleket.
Abi burası böyle ya.
Şu an hava kaç derecedir?
Şu an eksi bir on altı var. Yarın on dokuz gösteriyor.
Abo. Şimdi bu yağ böyle yanıyor, o ısıtıyor.
Karıştıracağız, yanacak. Tabii odun talaşıyla birlikte kepek derler burada.
Çok acayip ya. Arkadaşlar şimdi Yunus Emre ile beraber sağ olsun beni gösterebilir miyim sizlere? Böyle sağ olsun beni çalıştığı yere getirdi. Böyle bir soba var. İlk defa böyle bir soba gördüm. Bu piknik tüpünü, büyük piknik tüpünü keserek yapmışlar. Yağ doldurdu gördünüz. Böyle karıştırıyor. Ve gürül gürül yanıyor. Şimdi böyle bir iki saat falan oturduk. Beraber şimdi kalacak yer bu cami varmış. Ulu Cami'ydi değil mi?
Ulu Cami.
Aynen, deniz manzaralı Ulu Cami'ye doğru gidiyoruz. Bakalım orada bir imamla falan konuşup ondan sonra hallettikten sonra devam ki. Şimdi biz böyle camiye geldik ama bu cami neyle ısınıyor bilmiyoruz ve eski taştan olduğu için buz gibi. Işıkları zor bulduk ama burada kalorifer, soba hiçbir şey yok. İmam da yok ortada. <laughs> Aynen.
İmam bizimle.
Bilmiyorum ne yapacağım ve burası dışarısı çok soğuk, burası daha soğuk. Cami çok soğuk olduğu için cami iptal ettik ama şöyle baksanıza, görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Şimdi sağ olsun Yunus Emre ve Kerem'le bayağı gezdik. Bir otel kapalıydı, bir tanesi çok fahiş fiyattı. Camilere gittik, camiler buz gibiydi. Ve hayat bitmek üzere, dışarısı ciddi anlamda eksi on altı derece. Bak ses geliyor vuş diye, bak şuradaki görebiliyor musunuz bilmiyorum, şuradaki bak uçanları, kar şeyi falan. Çok soğuk. Sonra bir tane otele geldik. Burada dedim abi böyle böyle buraya bütçe aktarım ama otel sonuçta kaç yıldızlı. Dedim lobide oturabilir miyim? Dedi tamam lobide otur. Hatta dedi restoran sıcaktır, restoran falan cami namazı kılıp geleceğim dedi yukarıda. Onu bekliyorum şimdi, böyle çantama falan koydum. Sağ olsun, Allah razı olsun. Bu gece burada lobide konaklayacağım. Eyo! Resepsiyondaki abinin Erciş'i çıkması, Erciş'ten göçen bir ailenin çocuğu olması ve benim de Ercişli olmam sayesinde beni çok sevdi. Allah razı olsun. Bana böyle bir oda verdi. Allah razı olsun kendisinden de. Yoksa ben lobide dedim yok abi gerek yok dedi. Yok dedi burası dışarı çok soğuk. Sabaha kadar gerçekten üşürsün. Dışarıdaki uğultuyu, tipiyi, fırtınayı tahmin edemezsiniz. Sağ olsun. Bana böyle bir oda verdi. Şimdi sabaha kadar buradayız. Ondan sonra devam ki. Günaydın, günaydın, günaydın. Bugünse çok şükür güneş var. Bir hafta boyunca hiç durmayacak olan kar tipi fırtına olayını atlattık. Çok şükür hayatta kaldım. Şimdi ise Ahlat'a doğru gidiyorum ve her zamanki gibi hiç plan yok. Bir proje yok. Her şey sürpriz ve kaos. Şöyle artık yola geldim. Şimdi şöyle Allah'tan bugün yollar düzeldi. Güneş falan var. Şöyle tam solumuzda Van Gölü. Ben şu an Selçuk Meydan Mezarlığı'na geldim. Bu görünen o karlı yerlerin hepsi Selçuklardan kalma mezarlık. Şöyle ise yanımda bir Emir Bayındır kümbeti var. Ee, bin dört yüz seksen birde yapılmış. Bu da camisi diye geçiyor. Böyle içeriye doğru giriyorum. Böyle diz boyu kar var. Şuradan şöyle yekten. Sol tarafım burası. Selçuklu Meydan Mezarlığı ören yeri olarak geçiyor. Şimdi yanlarına gidelim bakalım. Oo! Oha! <laughs> Tahmin edemezsiniz buradaki karı. Şöyle bir sürü mezar ve üstünde yazılar yazıyor. Siz şimdi Selçukçayı, Selçuklucayı bilmediğiniz için anlamayabilirsiniz. Ben size hemen telaffuz edeceğim. Bakın burada yazan Furkan Arısı'nın YouTube kanalına abone olun, yorum yapın. Canım atam, canım atam, ruhu şad olsun. Şöyle ilerleyeceğiz böyle. Bakınca binlerce var gibi. Bazılarında e, yazılar var. Bazılarında ise yürümekte çok zorlanıyorum. Bazılarında ise şekiller var. Her yerde var. Gözün alabildiği her yer böyle mezar taşlar var.
Daha fazla ne kadar zorlanabilirim bilmiyorum. Bakın böyle bazılarında şekiller, oyma, kabartmalar falan var. Bakımı çok daha yüksek. Şu anki sanırım en yüksek ya bu. Şurada var, bir de şurada var. Bunlar oldukça yüksek bunlar. Neydi ki acaba? Bunlar neden bu kadar yüksek? Bilmiyorum. Yürüyecek takatim kalmadı. Her yer. Bakın her yer. En az şu an üç yüz dört yüz tane sırf gözümle görüyorum. Belki bin tane var. Çıktım ama şu halime bakar mısınız ya? Artık kalıplaştı yani. Diz boyu full ıslak. Şimdi sağ olsun abiler beni marketten aldı böyle iki kasa ekmekle. Geldik, fırındaymış. Şimdi gidiyoruz şöyle. İneceğim, ayaklarım falan mahvoldu. Şöyle dışarısı. Burası Ahlat'ın neresi bilmiyorum. Şimdi geldim böyle, soba yanıyor sağ olsun. Şöyle ayaklarımı çıkarttım, çoraplarımı. Böyle kurutuyorum. Çünkü çok ıslandı, içi falan çok ıslak. Hava soğuk. Böyle bir çarşısı var, aşağı çarşısından şöyle bir cami. Aha.
Şimdi ben gidip arkadaşın yanına elektrikli sobayı
Tamam. Arkadaşlar Burak'la beraberiz. Burada böyle pet shop sahibi. Bana dedi burada arkada kanepe falan var diye. Sağ olsun burada çanta falan koyuyor. Çünkü yukarı çarşıya gideceğim. Sonra burada kalacağım pet shop'ta. Sağ olsun. Benim için hem sobayı yapıyor bir de arkada eğer üşürsem diye. Arkadaşlar adam be, adam be.
elektrikli soba getireceğim. Aynen.
Ahlat adamdır. <laughs> Demek istediğim şey var mı?
Yok abi, hepinizi seviyoruz.
Biz de seni seviyoruz. Allah'a emanet. İnsanlar bana o kadar yardımcı oldu ki adam bak ilk defa tanıdığı ya ilk defa bugün gördüğü insana bana Burak Allah razı olsun anahtarı verdi. Pet Shop'tayım ya. Pet Shop'ta burada kalacağım ve şimdi e, soba burada. E, halde soba söneceği için ben burada yatacağım şimdi. Burada bana sağ olsun burayı verdi. Adam benim için burada üşürüm diye gitmiş bugün soba almış ya. üç yüz lira dedim abi geliver etmeni dedi yok dedi sen benim misafirimsin. Adam Allah razı olsun bana soba aldı. Böyle baksana bülbüllerleyim, bunlar Hint bülbülü böyle bak burada. Yine bunların yumurtaları var. Küçük iki tane. <laughs> Burası ise bugün yatacağım yer. Günaydın, günaydın, günaydın. Ben şu an bana mükemmel deneyimler yaşatan, mükemmel insanlar, abiler kazandıran Ahlat'tan ayrılıyorum. Sol tarafta tam Van Gölü'nün şahaneliği. Tam böyle karlı dağlar ama maalesef yollar buzlu. Sonunda Tatvan'dayım. Burada hava her zamanki gibi buz. Ve ne kadar kar yağdığını tahmin edebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz zaten şuradan. <laughs> Oğlum niye kaçışıyorsunuz hepiniz?
Abi Yunus'u, Yunus'u getir.
Gel, gel. <laughs>
Ulan kayıttayız ha.
Bak. <laughs> Gel tanıt kendine.
Selamünaleyküm. Yunus Öncel, on altı yaşındayım. Tekliflerimi beklerim.
Şimdi ise geldim böyle çarşısına. Böyle bir uçtan bir uca çarşısı var buradan. İleriye yaklaşık bir iki üç kilometre daha var. Sağ taraf Ahlat'a, sol tarafta Bitlis'e doğru ayrılıyor. Burası benim Eskişehir'deki arkadaşımın abisinin atölyesi. Burası böyle mutfak. Ben aynı zamanda burada kalacağım. İki gün sokağa çıkma yasağını burada geçireceğim. Burası bir müzik atölyesi. Burada da böyle bir sürü bağlamalar falan var. Burada insanlar tiyatro eğitiminden tut, müzik eğitimine kadar her türlü eğitim falan alabiliyorlar. Böyle aynı zamanda müzik aleti falan da satın alabiliyorlar. Hadi bir...
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Burası bugün kurs. Burada bir gün buradayız.
Ne yapacağız bugün?
Bugün buradayız. Burada bir tane arka, arka buraya misafirimiz gelmiş arkadaşlar.
Günaydın, günaydın. Tatvan'dan ayrıldım ve ilmi araştırmalarım sonucunda pandeminin, koronanın bitmemesinin nedenini Tatvanlılar olarak düşünüyorum. Çünkü bir insan grubu bu kadar dışarıda işi olmadan gezemez. altmış beş artı yaş herkes. Ama diyorum ki abi sen niye dışarıdasın? Niye maske takmıyorsun? Diyor ki virüs yok ki. İnanmıyorum ben de. Bunların hepsi Amerikan oyunu. Bunlar hepsi sağlıkçıları, sağlık üretenleri, ilaç firmalarını zengin etmek için. Emekliyi öldürmek için, kazanmak için. O kadar ikna etti ki beni. Ben artık inanmıyorum arkadaşlar. Koronavirüs falan yok. Güroymak tarafına gideceğim. Ve burada e, turumun üç planı vardı. İlki e, biliyorsunuz o çobanla buluşmaktı, ünlü çoban İlhan abiyle. İkincisi ise bu dağın tepesindeki Budaklı kaplıcasına varmak. Bakalım varabileceğim mi bu uykusuzlukla bu saatte? Göreceğiz, hepsini göreceğiz. Şimdi sağ olsun abi beni aldı. Böyle beraber Güroymak'a doğru gidiyoruz. Şöyle dağlar filan bembeyaz. Şimdi sağ olsun abi beni ayrıma kadar bıraktı. Şu an ben Budaklı ayrımındayım. Ee, ve önümde Budaklı köyüne varmak için sekiz kilometre var. Saat üç. Yürüsem bile altı gibi falan varırım. Ki yürüyorum şu anda. Araba gelirse de binerim. Daha sonrasında ise bir sekiz kilometre daha yolum var. Dağın başındaki o e, ilkel, tesis olmayan insanların camızlarını ve atlarını soktuğu, dışarının eksi yirmi olmasına rağmen suyun sıcaklığının otuz kırk derece olduğu Kaplıca'ya gitmek istiyorum. Şöyle artık içeriye doğru yürüyorum. Bura, bu köy, buranın ismi ne burası?
Burası Güroymak Kümbet Mahallesi.
Kümbet Mahallesi.
Aynen.
Benim yolum Budaklı yolu böyle değil mi?
Aynen bu taraftan.
Tamam.
Sıcak su yolu falan da bu taraftan.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Böyle burada hava iyice değişti ve karların burada daha fazla yağdığını görebiliyorsunuz. Şimdi yürüyelim bakalım. Kaldı <laughs> yedi kilometre sekiz yüz metre. <laughs> İnsanların dediğine göre burada böyle bir hayvan parçalanmış ve bunu kurtlar parçalamış. Daha sonra aslana hayvanı bırakıp gitmiş. Bu da burada donmuş. Daha çok yeni bir olay bakın. Ve burası şöyle dağ var ileride. Bu dağa da çıkacağım. O dağın ardına kaplıca. Bilmiyorum, çok soğuk gerçekten. Ellerim filan bayağı bir dondu. Ne yapıyorsun?
Bakkala gidiyorum.
Bak ismin ne senin?
Nehir.
Nehir, ben de Furkan, memnun oldum Nehir. Bir şey demek ister misin kameraya?
E,
Bir şey demek ister misin?
peynir değil mi?
De. <laughs> Kaç yaşındasın?
Peynir. Bak, bilmem.
Kürtçe biliyor musun?
E.
El salla kameraya. Bir de öpücük at kameraya. Görüşürüz, kendine iyi bak. <laughs> Peynir değil mi diyor. Sana kurban olurum ben. Bakkala gidiyormuş iki gözümün çiçeği. <laughs> Şöyle. El değmemiş yerler. Ve bakalım göreceğiz başımıza neler gelecek, hep beraber göreceğiz. Maalesef karşıma böyle bir şey çıktı. Böyle görüntüler için özür dilerim. Soğuktan donmuş bir kedi. Şu ileride de parçalamış bir hayvan var. Kediler falan onu yiyor. Birkaç tane daha böyle insanların bahsettiğine göre çok zorlu. Yazık burada. Yani hayat hem insanlar için hem hayvanlar için de çok zor. Allah yardımcım olsun, biraz gerildim haliyle. Ürkütüyor beni. Ama devam ki. Buralarda hayat çok zor. Allah yardım etsin burada yaşayan insanlara. Ve artık köy bitiyor. İlerimde bir köy var mı? Şu an sisten falan görünmüyor. Görüş açım o kadar uzak değil. O yüzden şimdi bir insan görsem soracağım ama hala insan görmedim. O yüzden şuradaki evlere soracağım. İlerideki köy kaç kilometre diye. Şimdi bir süre yürüdükten sonra sağ olsun abiler beni aldı, bir araba geldi. İlk geçen araba. Budak nereye dedim? Budak dediler. Ben de tam oraya gidiyorum. Köyün ilerisinde sağ olsunlar beni bıraktılar. Şöyle uçsuz bucaksız bir ovanın içindeyim. Sağım solum kar.
Kimse yok. Yani bir hayvan, bir şey de hiçbir şey yok. Ama bir saat sonra filan hava kararacak, güneş artık batıyor. O yüzden şu an bulunduğum yer gerçekten çok riskli. Gidiyorum bakalım. Umarım Allah yardımcım olsun. Ve başardım. Benim için çok zorlu oldu ve hala şu an zorluk devam ediyor. Diz boyu kardan gidiyorum. Ama şu buhardan suyun sıcaklığını falan görebiliyorsunuz. <laughs> Şöyle ulaşmam lazım. Allah! Çok zor ama başardık. Geldik kaplıcalara. Buralar pis tarafları herhalde. Güzel tarafları orası sanırım. Ama kayıp düşmemem lazım. Nasıl geçeceğim? Hiçbir fikrim yok. Böyle çamura saplandım. Bunu çıkartabildim ama vallahi billahi. Aha, telefonum da gitti. Ah. Çıkartamıyorum. Lan buradan biri. Çıkartamıyorum. İkisi de çok kötü. Allah sen yardım et ya Rabbim. Sen yardım et. Buz gibi oldu abi, çıkartamıyorum. Kur'an nimet çarpsın, çıkartamıyorum. Botumu çıkartabilsem. Yaklaşık üç dört dakikaya geçti hatta. Daha fazla ayaklarımı hissetmiyorum artık soğukta. Çıkartamıyorum, çekemiyorum bak. Bunu... Hadi. Aa! Çıkarttım ayaklarımı. Vallahi. Yani çok korktum gerçekten. Oradan çantayı da attı. Burada şu çamurlar, ayaklar da hali. Ama pes etmek yok. Başaracağım. Bu kadar zorlandık, ağladık, zırladık ama. Aa! Aa! Lan! Şu ayaklarımın halini görmenizi istiyorum ya. Şu içindeki çamuru, botumu. Mahvolmuş durumdayım, mahvolmuş. Baksanıza. Ama bu, bu kaynar suda yüzmeme engel değil. Yes lan, yes! <laughs> Kıyafetlerim şurada, hepsi çamur içinde. Çok değişik bir his lan. Oo. <laughs> Çok güzel. Biraz ısınmam lazım. Ah. <laughs> Başardım lan, başardım. Başardım. Ah, çok güzel. Yine kaplıca. Oh. Oh. Mükemmel. Suyu o kadar sıcak ki. Şimdi bu su nereden geliyor acaba bilmiyorum ama. Bak o kadar ağladık zırladık ama buna değer. <laughs> Şükürler olsun Allah. Senden son bir dileğim ya Rabbim. Bugün ölmeyeyim. O gün bugün olmasın. <laughs> Nay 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 nay. Nay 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 nay. Lay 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 lay. Arkadaşlar ciddi bir problem var. Asla şaka yapmıyorum. Buradan çıkınca çok üşüyorum. Evet, çok normal, bunu tahmin edebiliyorum ama kıyafetlerim falan dondu. Telefonum tamamıyla dondu. Telefonumu açamıyorum. Dedim en azından bir jandarma falan mı arasam diye. Telefonumu hiçbir şekilde açamıyorum. Buradan nasıl kurtulacağım da bilmiyorum. Telefonum olmayınca arayacak biri de yok. Çıktığım an çok üşüyorum. Tövbe estağfurullah, bir anda kurt gördüm sandım. Allah'ım sen benim aklıma mukayyet ol yarabbim. Oha, saçlarım donmuş. Gerçekten çok soğuk. Yani eksi on üç, eksi on dört falan çok normal yani. Bilmiyorum, kıyafetlerim, ayakkabım falan dondu, telefonum. Telefonumu açarsam jandarmayı arayacağım. Ama açılmıyor. Powerbank'e falan bağladım. Ama yine de açılmıyor yani. Bakalım. İnşallah bir çözüm bulacağım. Baksana abi. Oha baksana abi, taş olmuş hadi. Şimdi ileride bir üstü falan değiştirdiler. Kurtarıcı geldi. Allah razı olsun. Beni giydirdiler. Bak dediler hipotermi olacaksın. Böyle çıplak ayak koşuyorum. Çıplak ayak. Ambulansa varacağım. Ölecektim yoksa beni gelip kurtardılar, mahsur kaldım.
Ayakkabısız. Çok kötü. Çok şükür. Ambulansta tedavi uyguladılar. Ben sonra hastaneye geldim, böyle battaniye verdiler. Yiyecek bir şeyler verdiler. Kan falan aldılar akciğerimden falan. Çok fazla maruz kalmışım o yüzden. Şimdi ama iyiyim. Her şeyim dondu böyle, ayakkabılarım falan. Ama çok şükür iyiyim. Şimdi evet, çok şükür şu an iyiyim. Hastanede sağ olsunlar beni iki üç saat müşahede altında tuttular. Suya girdim. beş on dakika suda yüzdüm. Daha sonrasında tam böyle rahatladım. Tam çıktım baktım ayakkabım falan hepsi taş olmuştu. Telefon falan kapanmıştı. O ara powerbank'e taktım. Bu ara, şeyden telefon soğuktan donmuştu. O kaynayan suyunu oraya falan getirdim. Orada jandarmayı aradım. Muş jandarması düştü. Dedi böyle böyle. E dedi tamam dedi, ben dedi arayıp dedi senin numaranı vereceğim sana dedim, haber etsinler. E, tamam dedim, on dakika geçti. Sudan çıkamıyorum. Sudan çıktığım an hava değişimi o kadar fazla ki yürüyemiyorum bile zaten. Hiçbir elim falan tutmuyor ve tahta taş gibi olmuştu kıyafetlerim. Ayakkabılarıma doktorlar inanamadı. on dakika falan geçti, jandarmayı bir daha aradım. beş dakika geçti gene aramadılar. Ben de e, uzman jandarma olan kuzenimi aradım. Dedim böyle böyle donacağım. Bana dedim bura bulunduğum yerin jandarma karakol numarasını ver. Verdi. Ondan sonra aradım. O da yanlış vermiş numarayı ama yine de aynı şey Bitlis'ten sağ olsun bir karakola şey yaptı. Dedim böyle böyle abi dedi. Tamam dedi, ben onları arayacağım dedi. Bu arada sen dedi yüz on iki ara dedi. O ara jandarma aradı. Jandarmaya koştum. Tam dedi biz dedi ambulansla irtibata geçiyoruz dedi. Beraber geleceğiz falan dedi. Yaklaşık on beş dakika sonra falan geldiler. Bu arada beni telefonla arıyorlar ambulans ve ben e, donuyorum çünkü oturma mesafesi zaten oturuyorum, yatamıyorum. Çünkü bir elimde powerbank bir elimde telefon. Bana dediler ki sakın telefonunu kapatma. Ve ben ambulanstan beni aradılar. Ambulansla gelirken aynı zamanda bana konuşuyorlar. Çünkü tepkimeleri soruyorlar. Yüzüm kafam falan beyaz olmuş durumda. Buz tutmuş durumda. Çevrem falan soruyorlar. O ara tam öyle dedi, bize etrafını anlat Furkan. Bizde kal dedi. Şoka falan girme dedi. Soğuk şokuna falan diye. Hipotermi başlayabilir çünkü dedi. Ondan sonra bana işte elimde şey var dedim. Vallahi ellerim falan hissetmiyorum. Bacaklarım böyle çok yorgun. Uykum geliyor falan diye. Tamam dedi, başlıyor dedi. Çevreni anlat bize dedi. Tam böyle kafamı bir çevirdim oradaki. Bir anda bir çığlık attım. Dedi ne oldu? Tam oradaki ben taşı böyle sudan çıkmış insan kafası falan sandım böyle. Dedim böyle böyle görün dedi. Furkan dedi bu göz yanması hipotermi başlangıcında dedi. Şu an dedi hafifte daha dedi ama dedi geliyoruz dedi. Dayan dedi, suda olabildiğince hareket et dedi ama yani etmek çok zordu. Çünkü telefon bir elimde onlarla konuşuyorum. Hareket etsem ıslanıyor. Ellerim zaten buz tutmuş. Öyle olunca sağ olsun bir on dakika sonra falan geldiler. Beni hemen orada giydirdiler, ettiler falan. Böyle önce soydular. Çantamda kıyafetleri çıkartıp beni giydiler, gördü. Ambulansa dediler koş, sakın durma. Koşturdular beni sağ olsun ambulansa falan. Ambulansa bana bir kan aldılar. Bir tetkikler falan şey yaptılar. Sonra geldim. Hastanede iki saat müşahede altında tuttular. Böyle ısıttılar, battaniye falan verdiler. Allah razı olsun. Daha sonrasında da bu kaldığım burada Serhat abi aradım, dedim abi böyle böyle. Ayakkabı falan çamur, buz tutmuş. Doktor dedi böyle bir şey mümkün değil. Adamlar da böyle bir şey. Taş olmuş ya, kıyafetler falan taş olmuştu yani.
Ondan sonra sağ olsun beni oradan Güroymak'tan Tatvan'a geri getirttirdi. Şu an tekrar oradayım. O kaldığım yerdeyim. Burada da bugün kalacağım. Kıyafetlerim filan hepsi çamur, botlarım filan onları şimdi yıkamaya götürdü sağ olsun. Yarın da dinleneceğim, belki hasta falan olurum diye. Çünkü çok üşüdüm yani. Her neyse Allah'a şükürler olsun. Hayattayım çok şükür. E, jandarmadan da yüz on ikiden de A T T çalışandan Allah razı olsun. Çok şükür ki beni kurtardılar. Akıllandık mı? Hayır. Devam ki.